Baron dostum. Şansın tamamı sende, ben sana söyleyeyim. Doğrudur bu arada Bahreysine koydu lafı. Aleykümselam. Abi bozacı bir tık sıkıntılı ya. Bozacı bize bir tık bilmiyorum. Bozacı bir tık bizi şey yapıyor ya. Evet Baron artı 3'e söyle dostum. Bir mi demiş? Lan birin kendine ayrı yok Baron. Bize nasıl hayır olsun? Evet. Evet. Artı 6'ya trine imkanın var mı Baron? Gülme oradan. Baron dostum. Ne demiş? Dur bekle, sesi kısmam lazım. Duymuyorum hiç. Bir daha söylesene. 2 buz 4 trine doğru mu? 2 buz 4 trine. Rex senin kanalında en sevdiğim yeri Çetiye. Bizde çok şizofren var. Oğlum. Ha, pardon. Doğru bak. Adam doğru yardı. 2 buz 4 trine. Merdom ne yapıyorsun Allah aşkına Merdo? Şu çarına baksana benim chatten Merdo. Şey, yayından. Ne yapıyorsun? <laughs> Geçti gibi. Bakalım bastık bakalım geçecek mi? Anla ki anla ki dostum, anla ki yapacak bir şey yok. Evet. Diğerine ışından Merdo. Abi bu sefer 7 geliyor ya. Bu sefer 7 geliyor dostlar. Tamam dosti. Tamam. Tamam. Ama daha sonra mı? Kitap tesliminde alırız Baron. Kitap tesliminde alıyoruz. Bak basıyorum. Hadi hayırlı olsun. Artı 7'in hayırlı olsun. Hadi bakalım. Hadi artı 7 hayırlı olsun sana. 3x 400 KC bu kitap kesin 7 olur. Olmama şansı yok. Bak 3x tamam mı kardeşim? 400 KC'ye kitabın geçmeme şansı yok. Sen kürü doğru yakaladın.
Ya nasıl paran yok dostum? Kitabı vermeyiz diyorlar. Yani kitabı vermeyiz diyen var dostum. Nasıl yaparız? Tüh nasıl geçti mi? Hacım sen bir tık sıkıntıdasın gibi ama nasıl yaparız? Hayırlı olsun. Aynen hayırlı olsun kardeşim. Merdom. Lise çalışmaları devam ediyor İsmail'im de. Adamlar çok şey ya. Erkek gibi dövüşmüyorlar. Dün ne basıldı? Dün biz bir şeye bastık mı? Dün biz yayın açmadık kanki ya. Dün açmadık yani. Al kanka senin için 10 tane şey kırdım. Gelenler orada. Amaç şu. Sen söyle. Chat'e kazandırmak. Başka bir amaç yok burada. Burada chatte bizi izleyen arkadaşlar PK sonu, şu sonu, bu sonu gelip burada işte bir şeyler kazanabilsin. Amaç bu. Başka bir amacımız yok. Lan benden önce geldi oğlum. Bu adam ileriden geliyor herhalde. Bana bir hatıra ver dostum demiş. Var kanka. Kaç tane havadan oldu lan Merdo? 3 tane havadan çıktı lan. Yes. <laughs> Bu işler demek kanka adam.
Geleni verir. Ya bozacı Allah aşkına bir git buradan ya. Ben niye kapattın lan listeyi? Abi bozacı hala gitmiyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya sen koca serverda en elit pazarcısın Allah aşkına ya. Bugün Memo'yla konuşuyoruz. Yine böyle sohbet muhabbet ediyoruz bozacıyla. Dedim ya bozacı bu kadar dedim oyunda param var. Dedim ne olacak hacı dedim oyun bir gün kapanırsa. Dedi ki dayı oğlu ben dedi bu işi dedi MD satmayla başladım dedi. Ben dedi oyun kapanırsa dedi, çekerim fişi getir o geçer evime otururum dedi. Sıkıntı yok dedi, tamam mı? Bir çek gelsin çekeceğim ben dedim. Dur şunları basayım da. Nasıl yandı oğlum işte 4 tane geçirdik artı altıya. Evet Merdom söyle bakayım Merdom. Şartı söyle. 3. Bak seri dedi bak direkt tak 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 şart abi olsun. Söyle lan şey Memo. Bozacı. 6. Evet. Bu cenabetlerle bu işi yaparsam böyle olur. Onurum söyle. Peki. Onurum getirdi. Başka kim var orada? Emre burada mısın lan? Gittin mi Emre? Emre gitmiş mi ya? Emre uyuyor mu? İyi geçti dostum. İyi geçti. Yeter. Zararı çıkarttık arkadaşlar. Avedon'u. Lan Avedon'u biz verdik mi birine? Oğlum Avedon'u vermişiz. Kanka Avedon'u vermişiz ya.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.